Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün silah yarışı Step Up ile karşınızdayım arkadaşlar. Ee, güzel bir video olur umarım. Uzun zamandır Step Up oynamıyorum ve çekmemi isteyen bayağı kişi vardı. Ee, umarım güzel bir şey yaparız. Farklı silahlarla her round oynamak biraz garip geliyor. Ya burada ya. Çıkmadı. Bizimkiler
Tam kafadan.
gel, sen de gel.
İki kişi.
İleriden fırsat kalmayacak ya. Olmaz. Yukarı geldi. Jack vur onları. Oğlum burada geldi ya. Oğlum pink mi girdi la?
Tam kafadan.
Demeye çatamadım adam.
Seri katil.
Ordu geliyor.
Seri katil. Seri katil.
Pompalı geldi. Tek yemedi. Ne geldi elimize? Bas mıydı bunlar? Aga ne sıkıyorsun lan sen? Ayva yedik. Vurdum oradan birini. Oğlum gitmiyor la oraya kadar. Kaç kaç kaç. Oyuna daha odaklanamadım ya. Pompalı da hiç gitmiyor abi. Çok iyi yani. Mermilerin hiç.
İki kişi.
Bir canım var. Oğlum hepsi buraya sıkıyor. Oha. Arkalamışlar. Evet gelmiş. Arkaladılar ya. Buradan geldiler. Geldi geldi.
Tam kafadan.
Oğlum benimkiler dağa taşa gidiyor herhalde.
İki kişi. Üç kişi.
Oy. Uy.
Seri katil.
Zor çevirdim var ya.
Seri katil.
Gel. Tek yemeseler G G abi ben.
Seri katil.
Hadi be. Sinip var sandım ellerinde. Ne, ne dönüyor oğlum chatte lan? Herkes kendi kendine bir şeyler konuşuyor.
İki kişi. Üç kişi.
Göster hadi. Chris Chris çekil çekil. Öl la.
Seri katil.
Gel. Abi cidden yukarıya mı gitmeyi tercih ettiniz diyecektim, karşıma çıktı. Lan Fero ben Fero. Oğlum ne oldu la bu chat'e? Ne yemiş bu chat? Benim silahımla benim mi burada? Silah yere atılmıyor diye biliyorum. Abi motor oldum ya. Giden gelen H S atmaya başladı. Bu ne? Al. V B geldi elimize.
Kas koruması.
Bak yine H S yiyordum ha. Beni korkut. Şuradan çıkabilsem ne güzel olur. Hayır hayır hayır. Arkalayacağım, hayır görmeyin. Ben görmeyin. yetmiş yetmiş. Oyun şaka yapıyor herhalde.
İki kişi.
Benim karakter çok yavaş gidiyor. Niye böyle?
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Hadi köyüne. Oğlum gitti lan, gitti. Bizim bahçeye gitti. Vur vur.
Seri bıçakçı. Mavi takım kazandı.
Hadi be. Son kill ben almışım. yirmi dört vurmuş. Oyuna odaklanamadım ya. Evet arkadaşlar, şimdi de hangarla devam ediyoruz. Ee, odanın dolmasını bekledim. Maç bittikten sonra herkes çıktı. Onu da değiştirdim. Oğlum az önceki gibi değil değişik. Değil de değişik oynamamaya çalışacağım.
Tam kafadan.
Mermiye. O vücuda. Ölmüyorsan hiçbir türlü ölmez.
Tam kafadan. Üç kişi. Seri katil.
Çatıda biri var ya. Hadi be. Denk getiremedim. Yok. Hayda. Ne sekti la?
Katil durdurucu.
Adam uçuyor ya.
Tam kafadan.
Abi bence yeniliriz gibi duruyor ya. Abi dört defa ne ara öldüm ben ya. İyi pompalı geldi.
Kas koruması. İki kişi. Üç kişi.
Ayağıma dolaşık olma ya. Yapma. Arkamdaymış la adam. Da vuramazdım.
Katil durdurucu.
Kime sıkıyorum, kim ölüyor la? Ayva yedik abi.
İki kişi.
üç bir yapmaya çalışacağım. Bu da böyle olmayacak.
Üç kişi. Seri katil.
Ondan avradını bıçak. Bir anda değişti la pompalı. Onlar da snipe geçti. Abi gelin şimdi gelin. Şu an fark açmamız lazım.
Tam kafadan. Seri katil.
<laughs> Bu adam var ya. Sırf beni öldürmek için oynuyor mesela bu maç hiçbir şey bilmiyorum ben. Adam vurdu bize. Bizim takım baseden çıkamıyor. Ben de öyle. Ünvanı hiç değiştirmemeliyim şimdi onu fark ettim şu an.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Daha da şek ediyor la. Ben maaşı yaratı çıkardım, onun yerine başka bir şey taktım.
Kafa avcısı.
Onun da
Seri katil.
oğlum adam da tabancaya geçti ya.
Seri katil. Tam kafadan.
Aa kim vurdu la?
Seri katil.
Ayvayı yedik abi. Takım çöp. Adama bıçağı geçti, yenileceğiz.
İki kişi. Üç kişi. Tam kafadan.
Çıkın yükseğe çıkın.
Seri katil. Seri katil.
Oğlum beni öldürecek adam ya.
Helal la. Yapma. Abi yetmiş sekiz yetmiş dokuz. Ya gitti maç gitti. Hadi be. Allah'ını seversen.
Mavi takım kazandı.
Takıma bir bakayım. Takımla tek oynamış. Ama güzeldi abi. Basiden çıkamadık da hangardandır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi o kullandığım saçma ünvanları göstereyim. Taarruz komutanı ve saldırı komutanı. Hem seri atış taktım hem de silah tepme taktım. Normalde böyle kullanmıyorum ben H S ünvan olarak. Bunları tavsiye ediyorum size. A P C, O A, A U G falan hepsinde bunları kullanıyorum Snip hariç. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Ee, savaşamadık. Tuhaf geldi Steve, uzun zamandır oynamıyordum. Belki ondandır. Odaklanamadık. Ya da günümüzde değildik. Sağlık olsun. Ee, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.